Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hocanız. 12. sınıf tarih dersimizin ikinci ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz insanlığın ilk dönemleri. Arkadaşlar, insanlığın tarih öncesi devirlerini inceleyeceğiz bugün sizinle birlikte. Tarih öncesi çağları kendi içerisinde taş devri ve maden devri olmak üzere temelde ikiye ayırıyoruz. Taş çağı kendi içerisinde eski taş yani paleolitik, orta taş yani mezolitik, yeni taş yani neolitik çağı olmak üzere üçe ayrılıyor. Eski taş çağı insanlığın en eski adından anlaşılacağı gibi ve en uzun süren evresi arkadaşlar. Buzul çağına denk gelmiştir ve insanlar buzul çağında tabii ki oldukça zorlu bir hayat yaşamıştır. Mağaralara sığınmıştır, ağaç kovuklarında yaşamıştır ve tabii ki henüz üretim bilgisine sahip olmadıklarından avcı toplayıcı bir yaşam hakimdir. Dönemin sonlarına doğru ateş keşfedilmiş ve insanların hayatını biraz kolaylaştırmıştır. İklimin ılımanlaşmasıyla beraber buzullar erimeye başlamış ve insanlık Mezolitik çağa, Orta Taş çağına geçmiştir arkadaşlar. Burada bakın bir detaya dikkat etmenizi istiyorum. Ateşin keşfiyle geçilmemiştir. İklimin ılımanlaşmasıyla, buzul çağının sona ermesiyle geçilmiştir Mezolitik çağa. Bu dönemde insanoğlu ilk küçük taş aletlerini, mikrolit dediğimiz aletleri, işte obsidyen denen cama benzeyen sert bir taş türü vardır arkadaşlar, kayaç türü. Bununla keskin aletler yapmışlardır ve yaşamlarını kolaylaştırmaya çalışmışlardır. Tabi ilerleyen süreçte insanoğlu buzullar eriyince, toprakla tanışınca, toprağın o verimiyle, bereketiyle beraber tarımsal üretimi öğrenmeye başlıyor. Artık yeni besinler bulmak için göç etmesine, diyar diyar gezmesine gerek yok. Bu nedenle tarım yaptığı tarlaların çevresinde küçük barakalar, küçük ilk yapılaşmalar ve ilk köyler bu dönemde başlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda insanoğlu doğada avladığı hayvanları artık canlı şekilde yakalayıp onları ahırlara kapatıp işte evcilleştirmek ve üretmeyi de öğreniyor. Hayvanların evcilleştirilmesi, hayvansal üretim yine bu döneme denk geliyor.
Topraktan seramik yapımı, bitki liflerinden elbise yapılmaya başlanması, yani özetle üretici yaşam bu dönemde karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, üretici yaşam başlayınca insanlar hani benim ürettiğim ürün, senin ürettiğin ürün, yani senin malın benim malım, özel mülkiyet kavramını yavaş yavaş oturtmaya başlıyorlar. Tabii ki özel mülkiyet, mülkiyetin devri, gelecek nesillere miras bırakılması, bazı kişilerin daha çok mülk edinip, daha çok üretim yapıp, daha güçlü, daha varlıklı hale gelmesi, kimilerinin de o varlıklı ailelerin, güçlü ailelerin yanında köle olarak çalışmaya başlamasıyla sınıflı toplum yapısı yine bu dönemde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani mülkiyet, miras ve sınıflı toplum. Bu üçü arasında bir bağ var arkadaşlar. Ayrıca artan ürün fazlasının insanlar arasında ihtiyaçları gidermek için takası, yani takasa dayalı ticaret de yine Neolitik çağda başlamıştır. İnsanoğlu Neolitik çağın sonunda madeni işlemeyi öğrenmiş ve maden çağı başlamıştır arkadaşlar. İnsanoğlunun ilk işlediği maden bakırdır ve bakır çağı maden çağını başlatmıştır. Tarımsal faaliyetler elbette bu dönemde artış göstermiştir. Sadece bakır değil, altın, gümüş gibi değerli madenler de işlenmiştir arkadaşlar. Ama insanlar bunu doğada daha az bulduğu için değer vermeye başlamıştır. Altın ve gümüş değerli madenler olarak insanlığın ilk maden deneyiminden itibaren kullanıla gelmiş. Süs eşyası olarak, mücevher olarak ve zamanla ilerleyen dönemde para olarak kullanılmaya başlanmıştır. Ardından insanoğlu bakırı kalayla karıştırıp tunç alaşımını elde etmiş ve tuncu işleyen toplumlar diğerlerine göre daha güçlü silahlar, daha güçlü aletler yaparak diğer köyleri, diğer küçük bakır çağı köylerini alt etmişlerdir. Yaptıkları savaşlarda onları esir almışlardır. Böylece ilk köylerin birleşimiyle oluşan ilk şehir devletleri Tunç çağında ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tabii yine aynı mantıkla tuncu daha önce işleyen toplumlar demiri de daha önce işliyorlar. Ve demir teknolojisine geçen ordular, demirden silahlara sahip ordular diğer şehir devletlerini birleştirip ilk imparatorlukları kuruyorlar.
Alet ve silah teknolojisinin oldukça geliştiğini görüyoruz demir çağında. Evet arkadaşlar, tarih öncesi çağlarda Anadolu'ya baktığımızda özellikle eski taş ve orta taş çağlarında Yarımburgaz Mağarası, Karain, Beldibi, Belbaşı gibi mağaraların öne çıktığını görüyoruz. Yeni Taş çağına geldiğimizde Diyarbakır Çayönü, Malatya Caferhöyük, özellikle bu Malatya'da ve Diyarbakır'da Emer buğdayı dediğimiz yani dünya üzerinde bulunmuş ilk buğday türü, en eski buğday türü arkadaşlar. Evcilleşmemiş, insanoğlunun hani çeşitli yöntemlerle kendine uygun hale getirmediği doğada bulunan buğdayın saf hali. Dolayısıyla Anadolu tahılın ana vatanıdır ifadesini çok rahatlıkla kullanabiliriz. Yine İzmir Limantepe Höyüğü bize tarih öncesi devirle ilgili çok önemli buluntular, kalıntılar sunuyor. Anadolu'da bildiğiniz gibi son yılların parlayan yıldızı Göbekli Tepe, yine Çayönü en eski yerleşim yeri olarak, Konya Çatalhöyük en eski şehir yerleşimi olarak kabul edilen yerlerdir arkadaşlar. Anadolu bu yönüyle gördüğünüz gibi tarihsel anlamda çok büyük bir mirasa ve hazineye sahip. Evet arkadaşlar, ilk çağ uygarlıklarından Mezopotamya medeniyetiyle devam ediyoruz. Mezopotamya'da kurulmuş olan ilk uygarlık Sümerler. Milattan önce 4000, milattan önce 2000 yılları arasında yaşıyorlar. Şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlar. Bu ne demektir arkadaşlar? Ne yorum yapacağız? Demek ki siyasi birlik kuramamışlar. Büyük güçlü bir imparatorluğa dönüşememişler. Çivi yazısını bularak tarih çağlarını başlatmışlar. Zikkurat adı verilen önemli tapınaklar inşa etmişler arkadaşlar. Bu tapınakları çok amaçlı kullanmışlar. İşte alt katını tahıl deposu olarak, orta katlarını ibadethane ve okul olarak, en üst kısımlarını ise rasathane ve gözlemevi olarak kullanmışlar. Bu rasathanede gök cisimlerini inceleyerek ay yılı takvimini geliştirmişler ve ilk yazılı kanunlar yine Sümerler tarafından hazırlanmış. Anadolu'daki bir diğer uygarlık Akatlar. Arkadaşlar, Akatlar Sümerlerin aksine bir imparatorluk olmaya çalışıyorlar. Küçük şehir devletleri halinde değil de tek bir krallığın altında güçlü bir imparatorluk olarak kuruluyorlar. Tarihte bilinen ilk düzenli ordu ve dolayısıyla bilinen ilk imparatorluk Akatlardır. Ardından Mezopotamya'da kurulan bir diğer uygarlık Elamlar arkadaşlar. Bunlar da Sümerler gibi şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlar. Demek ki siyasi birlik yok. Ama ilerleyen dönemde bakın Sus şehri etrafında diğer şehir devletleri birleşerek merkezi bir krallığa dönüşmüşler.
Bir diğer önemli Mezopotamya uygarlığı Babiller. Arkadaşlar, Babil Kralı Hammurabi tarihe damgasını vurmuş önemli bir kraldır. Sümerlerden beri süre gelen teokratik hukuk anlayışını, yani dine dayanan, dinden beslenen hukuk anlayışını değiştirmiş. Sert, kısasa kısas Hammurabi kanunlarını oluşturmuş ve ülkesini bu şekilde baskıcı, monarşik bir şekilde yönetmeye çalışmış. Asurlulara baktığımızda Asurlular da Anadolu'ya hizmetleriyle ön plana çıkan bir uygarlık arkadaşlar. Asurlu tüccarlar Anadolu'da kurdukları Karum adı verilen ticaret merkezleri sayesinde Anadolu'yla ticaret yapmaya başlıyorlar ve kendileri yazıyı kullandığı için Anadolu'da bulunan uygarlıklara yazıyı zamanla öğretiyorlar. Ve Anadolu'nun tarih çağlarına girmesinde Asurlular çok etkili arkadaşlar. Evet, şimdi de sıra Anadolu uygarlıklarında. Anadolu'da kurulan ilk uygarlık Hititler arkadaşlar. Hititlerin başkenti Hattuşa. Hitit kralları kendilerini hem başkomutan hem başrahip hem de başyargıç ilan etmişler. Dolayısıyla gücü tek elde, tek merkezde toplama ve merkezi otorite arayışı var. Kraliçelerine Tavananna adı vermişler. Tarihin bilinen ilk meclisini kurmuşlar ve buna da Pankuş adını vermişler. Çivi ve hieroglif yazılarını aynı anda kullanmışlar. Bu da bize gösteriyor ki hem çivi yazısını kullanan Sümer uygarlığından hem de hieroglifi kullanan Mısır uygarlığından etkileşim yaşamışlar arkadaşlar. Ayrıca Mısır'la tarihin ilk büyük, ilk demeyelim de en büyük savaşlarından birini Kadeş Savaşı'nı ve sonunda ilk büyük yazılı anlaşmasını imzalamışlar. Kadeş Anlaşması önemli arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Hitit kralları başlarından geçen olayları, siyasi gelişmeleri, zaferlerini ve yenilgilerini tanrılarına hesap vermek adına Anal adı verilen kral yıllıklarına yazdırmışlar. Bu yıllıkların objektif bir dille yazıldığını görüyoruz. Dolayısıyla Hititler hakkında şöyle bir yorum yapıyoruz. Objektif tarih yazıcılığını başlatmışlardır diyoruz. Ayrıca kadın haklarına önem vermişler ve tarihin ilk medeni kanununu da yine Hititler uygulamıştır. Bir diğer Anadolu uygarlığımız Frigler. Başkent Gordion, bugünkü Polatlı ilçesi olmak üzere kurulmuşlar. İç Anadolu'da Sakarya Nehri havzasında hakim olmuşlar. Tarıma ve hayvancılığa önem vermişler. Kibele yani bereket tanrıçası bunların baş tanrıçası olarak kabul görmüş. Tarımı ve hayvancılığı korumak için sert kanunlar yapmışlar arkadaşlar. Fibula denen çengelli iğneyi Frigler icat etmiş arkadaşlar. Tapates kilimlerini dokumuşlar ve ilk fabul örneklerini yine Frigler vermişler.
İyonlara baktığımızda Ege kıyısında şehir devletleri halinde kurulmuşlar. Kolonicilik ve deniz ticaretinde gelişmişler. Tabii ki ticaret sayesinde zenginlik, kültürel etkileşim ve özgür düşünce, bu üçü birleşince arkadaşlar bilimde gelişme kaçınılmaz olmuş. İlk çağın bilim ve sanatta en gelişmiş uygarlıklarından biri İyonlar olmuş. İlk çağın önemli filozof ve bilim insanları İyon coğrafyasında yetişmiş. Lidyalılara geldiğimizde ise Sardes, günümüz Manisa başkent olmak üzere kurulduklarını görüyoruz. Ege ve İç Anadolu'nun bir kısmında hakim olmuşlar. Kral yolu denen ticaret yolunda Asurlularla beraber çok yoğun bir ticaret hacmine ulaşmışlar. İlk altın para, bu önemli arkadaşlar. İlk parayı icat eden Lidyalılar biliyorsunuz. Ama ordularını paralı askerlerden oluşturdukları için kısa sürede yıkılıp tarih sahnesinden silinmişler. Urartular ise Doğu Anadolu'da başkent günümüz Van ili, o dönemdeki adıyla Tuşpa olmak üzere kurulmuşlar. Tarım hayvancılık gelişmiş, mimaride gelişmişler, madencilikte oldukça ilerlemişler. Mezarlarını oda şeklinde inşa edip ölülerini bu mezarlara gömmüşler. Demek ki ahiret geleneği var. Bir diğer ilk uygarlığımız Mısır uygarlığı arkadaşlar. Şehir devletleri halinde yine örgütlenmişler. Nom adını vermişler bu şehir devletlerine. İlerleyen süreçte Kral Menes tarafından siyasi birliği sağlamışlar. Kralları Firavun unvanını alıyor ve onları tanrı olarak görüyorlar arkadaşlar. Nil Nehri'nin taşma vakitlerini hesaplamak adına güneş yılı takvimini geliştirmişler. Bu önemli bir ayrıntı. Papirüs kağıdı ve hieroglif yazısı Mısırlar tarafından geliştirilmiş ve tanrı krallarının ölümden sonra yaşayacağı büyük, görkemli tapınaklar, piramitler inşa etmişler. Vücutlarını saklamak için mumyacılık sanatını geliştirmişler. Mumyacılık, bakın dinin tıp ve anatomi bilimine bir katkısı olarak yorumlanabilir. Yine piramitler ise dinin, inancın mimariye etkisi olarak yorumlanabilir. İran'a baktığımızda ise İran'ın eski medeniyeti Medler yıkıldıktan sonra Pers uygarlığı bu coğrafyada hakim oluyor arkadaşlar. Persler hakkında satraplık kavramını bilelim. Eyaletlerine satraplık adını veriyorlar. İlk posta teşkilatını kuruyorlar. Ve bunun amacı Pers krallarının merkezi otoriteyi sağlama ihtiyacıdır arkadaşlar. Yine satrapları denetlemek için krallar her eyalete şah gözü denilen görevliler, müfettişler atıyor. Burada da yine merkezi otorite ihtiyacını görüyoruz. Kral yolunu inşa eden uygarlık Perslerdir arkadaşlar. Bu detay da önemli, unutmayalım.
Bir diğer Asya, Güney Asya uygarlığı Hint uygarlığı arkadaşlar. Çok verimli topraklara sahip olduğu için Hindistan genelde çok yoğun göç ve istilaya maruz kalmıştır. Çok uluslu, çok dinli bir yapı görülmektedir. Bugün de hala böyledir. Hindistan'ı yönetenler ve rahipler Hint halkını daha kolay kontrol edebilmek için onları bölmüşler arkadaşlar. Sınıflı bir yapı oluşturmuşlar ve buna kast sistemi adı verilmiş. Tabii ki kast sistemi ve bu keskin, kemikleşmiş sınıflı yapı Hindistan'da milli birliğin oluşmasını engellemiştir. Buna da dikkat edelim. Çin uygarlığına baktığımızda ise yine en köklü, en eski uygarlıklardan biri. Kağıt, matbaa, barut, pusula gibi önemli buluşlar Çin'den çıkmış. Çin Seddi'ni onlar inşa etmiş ve geleneksel tıp yöntemleri günümüze kadar ulaşmış. Daha batıya geldiğimizde ise ilk çağ Yunan uygarlığını görüyoruz arkadaşlar. Yunanlarda demokrasinin ilk örneği Yunan şehir devletlerinde karşımıza çıkıyor. Yine sınıf çatışmalarından doğan Drakon, Solon, Klistenes kanunları önemli. Zamanla halk sınıfı ve köle sınıfı bir takım haklar kazanıyor arkadaşlar. Daha demokratik bir yaşam tarzı oluşturulmaya çalışılıyor. Yunan inanç sistemi, yani o mitoloji, mitolojik tanrılar, onların heykelini, tapınaklarını yapma gayretiyle heykelcilik ve mimaride geliştiklerini görüyoruz. Yine tanrılar adına düzenledikleri olimpiyat oyunları sayesinde Yunan şehir devletleri arasında kültürel birliktelik sağlanmış arkadaşlar. İlk çağın pek çok filozofunun da yine Yunan uygarlığında yetiştiğini görüyoruz. Bir diğer Batı uygarlığı, Avrupa uygarlığı Roma arkadaşlar. Milattan önce 9. yüzyılda doğuyor. Milattan önce 510'da Cumhuriyet dönemine, milada yakın süreçte ise İmparatorluk çağına geri dönüyor. Patrici plebler arasındaki sınıf çatışmaları, yani yönetici kesim ve halk arasında 12 levha kanunları doğuyor arkadaşlar. Halk yine Roma'da da gitgide bir takım haklara sahip oluyor. Hristiyanlık Roma İmparatorluğu döneminde resmi bir din haline getirilmiş ve büyüme hızı artmıştır. Kavimler göçü bu büyük imparatorluğu, Roma İmparatorluğu'nu ikiye bölmüştür. Doğu ve Batı olmak üzere. Batı Roma 476'da, Doğu Roma ise yani Bizans ise 1453'te son buluyor biliyorsunuz. Fatih'in İstanbul'u fethiyle.
Bir diğer Batı uygarlığı Helen uygarlığı, Helenizm dediğimiz büyük yüksek uygarlığı kurmuştur arkadaşlar. Makedon Kralı Büyük İskender Pers istilasını durdurup Makedonya ve Yunanistan'dan başlayıp Anadolu'ya, Mezopotamya'ya, Mısır'a, hatta ta Hindistan'a kadar ulaşan çok geniş bir coğrafyaya hakim olmuş ve bu uygarlıkların bir sentezi olan Helen uygarlığını ortaya çıkarmıştır. Kendisi ölünce Anadolu'da Pergamon Krallığı, Bitinya, Pontus, Kapadokya gibi bugün bile bizim kullandığımız, bize tanıdık gelen isimlerle küçük krallıklar kurulmuştur arkadaşlar. Fenikeliler ise Doğu Akdeniz'de kurulan bir uygarlık. Deniz ticareti ve kolonicilikte çok gelişmişler. Tarihteki ilk alfabe Fenike alfabesidir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, sıradaki başlığımız insan ve göç arkadaşlar. Geçmişten günümüze insanlığın yapmış olduğu önemli göçlerden bahsedeceğiz. Bunlardan en eskilerinden biri Ege göçleri. Günümüzdeki Yunanistan'dan Ege adalarına ve Ege kıyılarına, bizim Anadolu'nun Ege kıyılarına gelen göçler. Buraya gelen halklar işte Girit uygarlığını, İyon uygarlığını oluşturmuşlar. Hatta Anadolu'ya bu şekilde giren halklar bakın Hititlerin yıkılmasına da neden olmuşlar. Bir diğeri Amurluların yani Babillerin göçleri. Arkadaşlar M.Ö. 3. bin yılın sonlarında Arabistan'dan, güneyden Filistin'e doğru, bugünkü İsrail-Filistin topraklarına doğru bir göç hareketidir. Ve bunlar da Sümerlerin yıkılmasına yol açmışlar. Yine Akadlar Suriye'den Sümer ülkesine, yani biraz daha böyle Mezopotamya, Irak'a doğru göç edip buradaki kültürü benimsemişler. Sümerlerin yıkılmasıyla da Akad İmparatorluğu'nu kurmuşlar. Hurriler Anadolu'da Hititlerden önce Anadolu'ya gelip yerleşen bir kavim. Bakın Kafkaslardan Anadolu'ya ve oradan Filistin'e kadar yayılmış bir kavim. Frigler Makedonya ve Trakya üzerinden İstanbul'dan geçip Anadolu'ya geliyorlar ve Frigya uygarlığını kuruyorlar. Yahudi göçleri Babil Kralı Nebukadnezar'ın Kudüs'ü ele geçirmesi ve Yahudi halkını buradan kaçmaya, göç etmeye zorlaması, sürgün etmesi dolayısıyla yaşanmış göçlerdir. İlerleyen süreçte bir de Roma hakimiyeti başlayınca bu topraklarda Yahudiler tekrar sürgün edilmiştir arkadaşlar. Ve Yahudiler tarihleri boyunca hep bugünkü İsrail-Filistin bölgesine dönüp burada kendi bağımsız devletlerini yeniden kurmayı amaçlamışlardır. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte bunu başarmışlardır.
Hristiyan göçlerine baktığımızda özellikle Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığın yayılmasını önlemek için Hristiyan halka yapmış olduğu baskıyla yaşanan göçlerdir. İnançlarını, dinlerini gizlemek isteyen Hristiyanlar özellikle Antakya ve Kapadokya çevresine göç etmişler. Burada mağara şehirler kurmuşlar arkadaşlar. Yer altına sığınaklar yapmışlar. Kapadokya çevresine gittiyseniz şahit olmuşsunuzdur. O yeraltı şehirlerinde yaşamışlar. Evet arkadaşlar, son başlığımız ise ilk çağda gücün meşruiyet kaynağı. Yani ilk çağda güce sahip olan krallar, devletler, imparatorlar gücünün kaynağını neye dayandırmış, neyden meşruluk kazanmak istemiş, bunu anlamaya çalışacağız. Bir kere toplumsal yapı ya da siyasal yapı kabilecilik anlayışıyla doğmuş. Kabile dediğimiz kavram aynı atadan gelen ve kan bağı olan insan topluluğudur. Ve işte tarih öncesi devirden başlayarak insanlar o ilk yerleşim yerlerinde klanlar ya da kabileler halinde yaşamaya başlamışlar. Sonra bu kabileler zamanla birleşerek kabile konfederasyonlarını oluşturmuşlar. Yine bu konfederasyonlar birleşerek şehir devletlerini meydana getirmiş. İşte ilk çağ uygarlıkları değişik isimler vermiş bu şehir devletlerine. Şehir devletlerinin kralları zamanla işte teknolojide ilerleyerek diğer uygarlıkları geride bırakarak, örneğin Tunç çağından demire daha hızlı geçen uygarlık ne demiştik? Tunç çağındaki diğer eski şehir devletlerini egemenliği altına alıyor. Böylece büyük merkezi devletler oluşmaya başlıyor. İşte burada yine aynı özeti görüyoruz. Demir çağı teknolojisine ulaşan uygarlıklar diğerlerine üstünlük sağlayarak farklı ırk ve kültürlerden oluşan büyük imparatorlukları kurmaya başladılar. İlk çağa baktığımızda ise bakın Hititler'de gücün kaynağı tanrısal. Hitit kralları yönetme etkisini Tanrı'dan aldıklarını savunuyorlar. Urartular'da yine krallar Tanrı Haldi adına kanun çıkarırlardı. Yine bakın gücün meşruiyet kaynağının tanrısal, ilahi, dinsel olduğunu görüyoruz. Girit ve İyon uygarlığında soylular kralların üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Soyluların da yönetimde hakim olduğu bir nevi oligarşi söz konusuydu. Sümerler'de krallar başrahip, başyargıç, başkomutan unvanlarını taşıyorlardı ve rahipler yönetimde etkiliydi. Teokratik bir yönetim anlayışı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Babil Kralı Hammurabi teokratik anlayışa son vermişti bildiğiniz gibi. Kendisine adaletin kralı unvanını vermişti. Daha monarşik güce dayalı bir krallık yapısı görüyoruz. Mısırlarda tanrı krallar vardı. Yine dine dayalı bir güç anlayışı söz konusu. Helenistik kültürün mimarı olan Büyük İskender, bakın Mısır'a girdiğinde tanrı kralı ilan ediliyor Mısırlı rahipler tarafından. İonya'ya geldiğinde Zeus'un oğlu olarak ilan ediliyor. Yine oradaki rahipler tarafından. Demek ki gücün kaynağı tanrısallaşmış. Roma döneminde önce krallık ve cumhuriyet dönemlerinde aristokrasinin hakim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İmparatorluk çağında ise mutlak monarşinin hakim olduğunu görüyoruz. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.